Sizce hocam Unreal Engine'da animasyon ve kısa filmler yapmak diğer programlara göre daha mı yorucu olur? Hayır, olmaz. Çizgi film tarzı projelerde oyun tarzı çalışmaları ile Unreal Engine avantaj sağlar mı? Şimdi bakın işte burada şöyle bir şey var Can Bey. Zaten Unreal'a yeni rigleme dediğimiz iskelet animasyonları için, animasyonlarda işte karakterler için çok kritik olan sistem yeni geldi. Yani yeni derken altı ay bir yıl olmuştur. Unreal Engine işte o animasyonun yapıldığı program değildi eskiden. İşte Maya'nın riglemesi kuvvetli dedim ya mesela, ya da Blender'ın. Orada riglemeler, hareketler yapılır. Unreal Engine'da render tarafı kalır sadece. Görselleştirmesi kalır mesela. Normalde öyle çalışılır. Bu işler tek programla yapılmıyor. Profesyonel seviyede iş yapıyorsanız çeşitli aksiyonlar için çeşitli programlar devreye giriyor. Mesela atıyorum kumaş simülasyonu Max'in içinde de var, Maya'da da var, Blender'da da var. Ama siz profesyonel iş yapıyorsanız kumaş simülasyonu içeren, ona özel mesela Blender'daki o iş için iyice özelleşmiş bir plugin kullanılabilir. Ya da işte Clo üç D gibi, Clo üç D gibi e, kumaşa özel yazılımlarda kumaş simüle edilip simüle edilmiş kumaş üç boyutlu modelleme programlarımıza o hareketiyle aktarılıp render'a alınabilir gibi. Bunlar birazcık kombine, farklı programları bir araya getirerek yapılan işler. Özellikle animasyon tarafında. Ve yine pek çok videoda artık günümüzde animasyon render alacaksanız biraz Unreal'a bakmakta fayda var. Hani render tarafında diyorum. Çünkü klasik render'a göre çok daha hızlı görüntüyü. Şu cümleyi aynen daha önceden kurdum. Ee, klasik render motorlarının sağladığı görsel kalitenin yüzde seksenini klasik render motorlarının o görsel kaliteyi sağlamak için harcadıkları zamanın neredeyse yüzde birinde falan Unreal Engine bize verebiliyor. Ama size son o yüzde yirmilik kalitede gerekiyorsa mesela o zaman Unreal Engine'da da farklı gitmek gerekiyor.